Kırsal mahalle yolları bibi tamamlanıyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, on yedi ilçenin kırsal mahalle yollarında bin iki yüz kilometre hedefiyle başlattığı asfalt sathi kaplama çalışmaları devam ediyor. Yol Yapım Bakım ve Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı, kent merkezi ve kırsal mahallelerde başlattığı yol yapım bakım ve onarım çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. iki bin yirmi bir yılında kırsal mahallelerde bin iki yüz kilometre yol yapım hedefi doğrultusundaki çalışmalar kapsamında Çüngüş ve Kayapınar ilçelerindeki yolların yüzde doksanı tamamlanırken Ergani, Çermik, Hani, Kulp, Bismil, Silvan ve Çınar ilçelerinde ise çalışmalar aralıksız sürüyor. Kırsaldaki mahallelerde ulaşım daha güvenli ve konforlu hale gelmesi için Mart ayında başlatılan çalışmalarda ekipler, kentin on yedi ilçesindeki grup mahalle yolları ve bağlantılarında alt temel, stabilize, dolgu, menfez, yol genişletme, sanat yapıları ve büz döşeme çalışması yapıyor. Ekipler, vatandaşların seyahat güvenliklerini üst seviyeye taşımak için daha önce beş virgül beş metre olan grup mahalle yollarının genişliğini yedi metreye çıkarıyor. Mahalle yollarının altyapısını uzun süreli çözmek amacıyla temel, alt temel ve dolgu çalışmalarına ağırlık veren ekipler, altyapısı tamamlanan yollarda sathi asfalt kaplama çalışması gerçekleştiriyor. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, devam eden çalışmalarla ilgili, Diyarbakır'ı daha ulaşılabilir bir şehir yapacağız. Grup mahalle yollarımızı bir bir tamamlıyoruz. Merkezden kırsala yol çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Açıklamasında bulundu.